Selamünaleyküm arkadaşlar. Aurora var mı? Aurora alayım mı? Saat 12 geçti, biraz geç kaldık ama. Sesim nasıl geliyor? Uzaktan mı geliyor? Bir Aurora oynayayım dedim ama
Gözlerindeki perdeden kurtul.
Yuumi'yi kaptırdık karşıya. Hem şu görevi tamamlayayım dedim ha. İyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum ya. Kim banladı Malphite'a? Ya ben yine Yuumi'yi gösterse ben yine salardım onu. Yuumi de göstermedi hiç. Oyun sesi yüksek ya, benim sesim o yüzden öyle geliyor. Oyun sesini kısacağım birazdan. Takımlar çok yırtıcı oldu. İki taraftan. Bakın bizim Zeri biraz... Zeri ben ADC'de çok sevmiyorum ama bakalım inşallah çalıştırır. Çok zayıf, zayıf görüyorum ADC'de. Bakalım inşallah biz Aurora'yı çalıştırabiliriz.
Sanki ilk defa oynayacağım. Sanki aramda oynadım galiba ya. Sanki ilk defa oynayacağım. Sanki aramda oynadım galiba ya.
Wild Rift'e hoş geldin. Minyonlar harekete geçti.
Tutuştur yukarıda olsaymış iyiymiş ya. Sıçrayı aşağıda aslında kullanıyorum ben. İnşallah karıştırmam.
İlk kan döküldü.
Aurora çok şu an güçlü.
Rakip katledildi.
Sağlam vuruyor. Ormanı gördük yukarıda. Sohbeti açmayı unuttum. Yazan olursa göremeyeceğim. Şimdi açtım. Biraz üstüme çekiyorum.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
İşte kombosunu yapabilmek mesela. Şuradan biraz
Rakip katledildi.
eriğimizi alalım. Base atsa ben de base atacağım da.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
İşte kombosu şöyle bir şeyler aslında ama
Rakip üçledi. Rakip seriye bağladı.
becerebiliyor muyum? Kombolarından biri yani. Ben bu kombosunu seviyorum.
Görünmezlik atıyorsun, adam seni görmüyor. Elmas 3. O görünmezlik basıyorum. Sonra Q atıyorum. Sonra W'yu atıyorum. Sonra geri çekiyorum Q'yu.
Üst kule saldırı altında. Bir rakibi katlettin.
Neredeyse bir şey diyeyim mi? Neredeyse flash'a basıyordum. Tutuştura basacağım diye. Neredeyse bir şey diyeyim mi? Neredeyse flash'a basıyordum. Tutuştura basacağım. Sen de Vex oynuyorsun galiba. Vex mi?
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Üst kule saldırı altında.
Hı. Vallahi çok zor ya. Yani ben sana şöyle yap da çıkarsın diyemiyorum. Çünkü çok elmas da çok zor biliyor musun? Çok troll var. Master'dan sonra rahatlıyorsun.
Saldırı altında. Rakip katledildi.
Yukarıya bir yardım edeyim mi? Allah Allah, ben neden göremedim onu? Kanka mümkün mertebe kendi oyununu oynayacaksın. Ekibin yoksa. Trolleyenlere bakmayacaksın.
Şimdi trollere yardım etmeye çalışıyorsun ya da o kolilere yardım etmeye çalışıyorsun. Bu sefer sen de geri düşüyorsun. O yüzden baktın adam geri düşüyor. Sen kendi lane'ine bakacaksın, güçlendireceksin kendini.
Büyülü grup ve buz ejderi ortaya çıktı.
Yok ya, öyle değil ya. ADC'ye geçiyorsun. Bu sefer jungle jortluyor.
Rakip katledildi.
Sonra diyor musun jungle'a geçiyor. Bu sefer Baron jortluyor. Şuraya bir şuradan ooo.
Bir rakibi katlettin. 2'de 2. Seriye bağladın. Rakip katledildi.
Ah be, benim almam lazımdı onu.
Takımın ejderi katletti. Büyülü gruba saldır. Rakip katledildi.
Hacı beni öldürtmeyin bak. Aferin bak. Biraz geri çık. Biraz geri.
Geri çekil.
Ya arkadaş o canla orada da durulmaz ki.
Takımın büyülü grubu katletti.
İşte sakin ol. Bu da gelmiş ha.
Büyülü grup orta koridorda çağrıldı.
Arkadaş şu an Aurora çok güçlü yani. Açık olursa mümkün olduğunca oynayın.
Kule yerle bir oldu.
Ben çıkıyorum, canım çok az, bak sonra ölmeyin öyle.
Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Seriye bağladı.
Bakalım hatasız kapatırsam maçı bunu koyarım videoya. Poppy'ye bir gideyim bakalım. Öldü o mu?
Bu şampiyona saldır.
Tutuştur. Öldü galiba acı o ya.
Başla.
Hadi biraz dışarı attım bile bile. Ultiyi gelen olursa diye ama.
Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yani çok zor bir şampiyon değil. Ne yapmadım? Bana bir yardım. Acı adamı üstüme attım be.
Seriye bağladı. Buraya kadar.
Orada görünmezliğim olsaydı çıkardım ben. Neyse sağlık olsun.
Rakip katledildi.
Q, E, W. Hacı nasıl yapıyorsun biliyor musun?
Rakip aman vermiyor. Buraya kadar.
E'yi basıyorum ben. Görünmezliği aldım mı? Sonra Q'yu vuruyorum. Sonra W vuruyorum. Sonra Q ile geri alıyorum. Yani bu Q'yu iki kere vuruyorsun normalde. Şimdi bu Caitlyn buradan geçer mi? Burada totem var mı?
Geliyorum. Saldırı altında. Bir rakibi katlettin.
Gördünüz mü?
Üst kule saldırı altında.
Gördün mü oyun? Bu tam şeylik oldu. Şortluk oldu bak bu mesela. Hayvan gibi vuruyor. Gördün mü ikisini birden? Bu beni alırsa çok kızarım size diyecektim. Biraz çıkalım artık.
Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Anlamadım demek istediğini ama. Ah.
Rakip katledildi. Rakip katledildi. Takımın ejderi katletti. Mükemmel. 2. Aman vermiyorsun.
Ben şu an can çekiştiriyorum resmen ya.
Kanka buradan çıkalım, bu bizi döver. Ben çıkıyorum hacı. Ah be ya, tutuşturmuş. Q attıktan sonra direkt W'dan çıkıyor game.
Buraya kadar.
Bak şimdi göstereceğim birazdan. Denk gelirse. Bizim bütün killer Poppy'ye geldi.
Rakip katledildi.
Ya zaten o görünmezliğin çok süresi yok zaten. Bak şimdi. Görünmezliği aldın. Bitti. 2 saniye falan.
Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Abi bu ölmez ki ya. Aha bu neye ayrıldı burada?
Bir rakibi katletti.
Oğlum ADC'ye vurun ya.
Son nefesini verdi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Mükemmel. Seriye bağladı.
Yuumi'yi aldıktan sonra ADC'ye dönecektim ya. Kilitleyemedim başta. Baron'u alabiliriz.
Başla.
Ya hep şey, aklım şeye gidiyor ya, teleporta. Teleport alacaktım.
Barona saldır. Barona saldır.
Yapma be oğlum.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Bak görünmezliği attım. W'yu vurdum, gördün mü?
Katletti. 2'de 2.
Sonra geri çektim. Bir daha atıyorum.
Bir rakibi katletti.
Çektim. Belki başkadır kombosu da.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ben böyle rahat ettim diye yapıyorum ya. Nasıl kaldık lan bunu? Ters attım biliyor musun? Arada bir böyle şeyler oluyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yani bunu counterlayan var mıdır? Yani sanmıyorum çünkü ultisi bozulmuyor. Görünmezliği de bozulmuyor. Ama bak, görünmezliği bastıktan sonra skill vurursan, skill atarsan görünmezliği bozuluyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Öf. Öf anasını ne vurdu be?
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Seriye bağladı. Durdurulamıyor. Aman vermiyorsun. Rakip katledildi.
Lan bana niye döndü?
Ezip geçiyor.
Takım sattı zaten. Aynen aynen ya, aynen.
Zafer.
Bence bayağı bir öğretici video oldu yani bunu. Daha önce baştan beri jungle oynuyorum zaten de. Şimdi ADC ile mid'e döndüm biraz. Bunu koyabiliriz. MVP Nautilus almış. 34K vurmuşum. 42K'da Rumble vurmuş. S almışız. İzlediğiniz için teşekkürler.